Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte arka plandaki sesi kaldırmak için ben videoyu durduracağım. Ben o gideceğim açarım. Bir de ben şu konuşmalar yüzünden bir videoyu iki yılda falan çekiyorum. O yüzden her gün video gelemiyor. Kusura bak. Ben, ben şimdi Minecraft'ta girip, girip geliyorum. Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine arkada ses oluyor. O yüzden hızlı konuşmak zorundayım. Sürekli konuşuyorum. O yüzden arada böyle videoları durduracağım. Evet. Son ağacımızı da kırıyoruz. Ekranın Allah belasını ver. Evet arkadaşlar, burada yakında canlı yayın başlatacağım. Ne düşünüyorsunuz? Yüzümü arada göster belki. Ve burada resim özelliğini açtım. Ben biraz odun kasıp geliyorum. Biraz. Biraz ya biraz. Arada böyle odunlarımı göstereceğim. Burada creative'dan yani küçük küçük ama diye bir şey yok ya. Hatta bu bir creative bile yani zor ve bayağı ağaç kestim. Ve ve niye açılmıyor lan? Heh, rengini ayarlamamış. Jım, jım, jım. Aga nereden siliniyor? Ne? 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 E, tamam bu. Ne fotoğraf çekebiliyorum. Bu da paylaşıyorum. Her neyse sil. Paylaşmıyor. İyi tamam, bu resim şeyi bizi bayağı yardımcı olacak. YouTube videosundasın değil mi anne? Video kayıtta. Şey. Sanırım sınırsız kömürümüz oldu. Ve bu kadar onun oldu. Şey. Şöyle iki tane ağaç dip dibe oluşmuş sandım lan. Ekran görüntüsü alayım dur. Allah. Kapa şimdilik.
Bekle, YouTube videosu durdurayım şimdilik. Arkadaşlar birazdan bir şey gideceğim. Çık çık mimo ne gibi bir şey lazım ol. Bir dakika. Şimdi ekran kaydı al. Bir dakika dur, işaretleyeyim hatta. Renk de seç. Simsiyah olsun. Okey. Çek. Tamam. Ulan. Biraz çubuk. Ömür boyu yetecek çubuğumuz oldu. Lazım. Evet, şimdi ne yapabiliriz? Hiçbir şey. Şey. Nanayı yedik. Göz yanılması mıydı yoksa orada az önce bir örümcek mi vardı? Ben bayağı kazıp geliyorum. Geliyorum. Creeper patladı lan dibimde.
Oğlum bir kere o ölürsem hardcore gidiyor lan. Oyun gidiyor oğlum. Silmek zorunda falan kalacağım. Hızlı oldum kaz, hızlı hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı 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 kas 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 kas. Kas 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 kas. Arkadaşlar ben kaçıyorum bir dakika. Arkadaşlar az önceki sesten o özür dilerim. Hemen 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 yapıyorum, hemen hemen annem konuşuyordu da o yüzden oradan bir kesik yaparım ben oraya, edit bir şey yaparım da oğlum ben ne diyorum ben ne diyorum ben ne diyorum ben ne diyorum, bir dakika. Bayağı odun kastım ve şu an ben oyundan çıkacağım. Yoksa çok kötü şeyler olur. Ve videomuz da burada sona ersin. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Görüşürüz.